Miya Marcano 26 Nisan 2002 doğumlu bir üniversite öğrencisiydi. Mia, şovmen Marlon ve İngiliz Iman'ın kızıydı. Eylül 2021'de Florida'daki Valencia Üniversitesi'nde 2. sınıftaydı. İkamet ettiği yerin kiralama ofisinde yarı zamanlı çalışıyordu. İnsanlar onu büyülü gülümsemesi ve altın gibi kalbiyle tanıyorlardı. İnsanlara yardım etmeyi sever, her zaman onların yanında olurdu. Mia birçok alanda kendini geliştirdi. Modellik ve amigoluk yaptı. Dans ve binicilik eğitimleri aldı. Giyilecek şık kıyafetleri internet dünyasının trendlerini en iyi bilenlerdendi. Yine de kalbi insanlara yardım etmek için atıyordu. Spor hekimliği diploması aldı. Orlando'daki Yardım Derneği'ne katıldı. Artık hayallerini gerçeğe dönüştürmeye hazırdı. Ta ki o vahim güne kadar. 24 Eylül 2021'de Miya Marcano, Güney Florida'da oturan ailesini ziyaret etmeyi planlıyordu. Yarı zamanlı bir işte çalıştığı için yorgundu. Ailesinin yanına gitmek ve biraz dinlenmek istiyordu. Uçuş saatine birkaç saat kala Mia'nın telefonu kapandı. Uçağa iniş yaptığında uçaktan inenler arasında yoktu. Ailesi Mia'ya ulaşamıyordu. Hemen havayolu şirketiyle temas kurdular ve bilgi aldılar. Telefondaki yetkili Mia'nın uçağa binmediğini aktardı. Bu nasıl olabilirdi? Evine dönmek için ne kadar heyecanlı olduğu biliniyordu. Haber vermeden böyle bir şey yapmazdı. Bir şeylerin ters gittiği belliydi. Mia'nın ailesi hemen polis merkezini aradı ve Mia'nın adresini vererek evine bakılmasını rica etti. Eve gelen yetkililer yatak odası kapısının bir şifonyerle kapatıldığını ve pencerenin birileri tarafından zorlandığını fark ettiler. Mia'nın dairesinde evden ayrıldığında asla geride bırakmayacağı eşyalar vardı. Zeminde mücevherler duruyordu. Seyahat için kullanacağı valiz ve çanta yerli yerindeydi. Çok sevdiği oyuncak ayısı yatağın üzerinde duruyordu. Mia bunlar olmadan başka bir eve yatıya gitmezdi. Evdeki en dikkat çeken detay Mia'nın yatağının yanında kan gibi görünen küçük kuru bir maddeydi. Polis raporlarındaki fotoğraflarda Mia'nın yatak odası penceresinin açık olduğu anlaşılıyordu. Panjurlar kurcalanmıştı. Odası darmadağındı. Dostları yaşadığı yerin yakınındaki ormanda arama yaptılar. Ağaç dallarını ve sık otları iterken Mia diye bağırdılar. Bir başka grup el ilanları bastırdı ve ilanları her yere dağıttı. Mia'nın amcası Mark Marcano apartmanın yakınındaki her yeri aradı, el ilanlarını kapı kapı dolaşarak dağıttı. Mark Marcano: "Elimizden gelen her şeyi yapacağız. Kendimizi onun yerine koyuyoruz. Eğer kaçırılmış olsaydık ne yapardık? Bir odada kelepçeli ya da herhangi bir şeye bağlı olsaydınız muhtemelen pencerenin hemen yanında olmazdınız. Bu yüzden en ufak sesleri bile dinlerdiniz."
Mia en son 24 Eylül saat 17'de canlı görülmüştü. Durumu öğrenen ailesi hemen arabayla Orlando'dan Florida'ya geldi. Ekipler apartman sakinlerini sorguladıklarında bir bakım görevlisinin Mia'yı rahatsız ettiğini öğrendiler. Güvenlik kamerası görüntüleri incelendiğinde Mia'nın daha önce defalarca kez reddettiği bina görevlisi Armando Caballero ile kaybolduğu gün konuştuğu anlaşıldı. Saatler sonra Mia'nın kaybolduğu resmen duyuruldu. Ailesi ve dostları da Armando'nun hem fiziksel hem de mesaj yoluyla onu rahatsız ettiğini biliyorlardı. Polis raporlarında şüpheli Armando'nun Mia eve gelmeden hemen önce anahtarla Mia'nın dairesine girmiş olabileceği yazıyordu. Bir görüntüde Armando, Mia'nın evinin yakınlarında golf arabası sürerken görünüyordu. Bu anlar Armando'nun eve girdiğini düşündükleri saate çok yakındı. Sorgu esnasında Armando, Mia'ya ilgi duyduğunu itiraf etti. Ancak reddedildiği andan sonra yoluna devam ettiğini ve bir daha onu rahatsız etmediğini söyledi. Bu andan sonra onu bir dostu olarak gördüğünü ve konuşmalarının hep bu çerçevede devam ettiğini iddia etti. Kaybolduğu gün Mia ile sıradan bir sohbet gerçekleştirmişti. Armando Caballero: "Mia beni istemediğini açıkça dile getirdi. Ben de saygı gösterdim. Ona bir daha bu konuyu açmadım. Takıntı haline getirmedim. Yalnızca hayatıma devam ettim. Kaybolduğunu öğrendiğimde perişan oldum. Diğer insanlar gibi ben de onu bulmak için aramalara katıldım." Mia'nın ailesi bu açıklamalara itimat etmiyordu. Onlara göre bunların hepsi bir saçmalıktı. Çünkü Mia ile bu konuyu uzun zamandır konuşuyorlardı. Armando'nun onun peşini bırakmadığını en iyi onlar biliyordu. Polisler de Armando'ya güvenmediler. Ama onu tutuklamaları için daha fazla kanıta ihtiyaçları vardı. Armando serbest bırakıldı. Mia'nın ailesi Armando'nun salınmasına tepki gösterdi. Bir polis memuru aileye ellerinde herhangi bir kanıt olmadığını, ön seziler üzerine onu burada tutamayacaklarını söyledi. Bu andan sonra Mia'nın ailesi kendi çabalarıyla Armando'yu yakalamaya karar verdi. Sonraki sabah polis merkezine bir çağrı geldi. Arayan Mia'nın babasıydı. "Saatlerdir Armando'yu izliyoruz. Biraz önce bir eldiven, sırt çantası ve pembe bir battaniye ile evi terk etti. Bu Mia'nın pembe battaniyesiydi." Ne acıdır ki polisin işini yakın bir zaman önce evladını kaybeden ve henüz acısını bile yaşayamayan bu aile yapıyordu. İhbarın ardından iki polis Armando'nun evine geldi. Dairesini incelediler ancak önemli bir kanıt bulamadılar. Bu anlarda polislerin aklına güvenlik kameralarını daha detaylı incelemek geldi. Ardından Armando'nun bina giriş kartı ve cep telefonu bilgilerini incelediler.
Olayın zaman çizelgesi. 24 Eylül Cuma, saat 14:14. Bu anda Armando gizlice aldığı anahtarla Mia'nın dairesine girdi. Saat 15. Armando'nun polislere verdiği ifadeye göre Mia'yı en son saat 15:00'da görmüştü. Saat 16:30. Armando yine Mia'nın dairesine girdi. Bu anlarda Armando'nun mesaisinin bitmesine yarım saat vardı. Polisler Armando'nun daireye erişimi olduğunu biliyorlardı. Saat 17. Mia'nın görüldüğü son anlar. Bu anlarda Mia işten çıkıyor ve evine gidiyor. Saat 17:52. Armando'nun aracı apartman kompleksinden ayrılıyor. Yani Mia'nın dairesinde 50 dakika geçirmiş. Saat 19:01. Armando'ya bir bakım çağrısı geliyor. Saat 19:11. Armando diğer personellerle temasa geçiyor ve giriş için izin istiyor. Saat 19:38. Armando bölgeden ayrılıyor. Saat 21:23. Mia'nın ailesi polis departmanını arıyor. Saat 21:42. Polisler Mia'nın dairesine geliyor ve daireyi 10 dakika arıyorlar. Armando'ya 19:01'de gelen çağrı sahteydi. Sahte bir bakım çağrısı kaydetti. Amacı o saatlerde binada olduğunu, Mia'nın kaybolmasıyla bir ilgisi olmadığını kanıtlamak. Polis sorgusu esnasında çağrıyı polislere göstermiş ve onları inandırmıştı. Komplekste çalışanlar dairelere bu kadar kolay nasıl girebiliyorlardı? İncelemelere göre iş emri ya da kiracı bilgisi olmadan dairelere girilemiyordu. Ancak çalışanların ana anahtarları aldıktan sonra iade ettiklerini onaylamaları için imza atmaları gerekmiyordu. Burada bariz bir ihmal vardı. Mia tanıdığı herkese, ailesine, dostlarına, iş arkadaşlarına ve yönetime Armando'nun tacizlerini anlatmış ve bir şeyler yapılmasını istemişti. Aylarca onu rahatsız etti ama hiçbir şey yapılmadı. Armando'nun aracı incelendiğinde içinde Mia'ya ait bir saç ve siyah bir koli bandı bulundu. Artık ekiplerin elinde Armando aleyhinde fazla sayıda delil vardı. Dairesine gidebilir ve onu sorgulamak için polis merkezine getirebilirlerdi. Hemen bir arama emri çıkartıldı. Ancak Armando'nun dairesine gittiklerinde bir sürprizle karşılaşacaklardı. Armando'nun evine giren polis memurları onu garajında asılı halde buldular. Armando intihar etmişti. Artık Armando'nun bu işte parmağı olduğu kesindi. Pişmanlık duygusu ya da cezaevi korkusu yüzünden ölümü tercih etmişti. Bu anlarda Mia'nın ailesi hala umutlarını taze tutuyorlardı. Biricik kızlarını canlı bulmanın umudu. Ekipler yakındaki sulak alanları, yürüyüş parkurlarını ve ormanlık alanları helikopterler, köpekler ve dalış ekipleriyle taradılar. Mia bir yerlerde rehin tutuluyor olabilirdi. Yakınlarda terk edilmiş bazı yapılar vardı. Ekipler hemen bu yapılara yöneldiler. Ancak Mia'ya dair bir iz bulamadılar. Canlı görüldüğü son anlarda üzerinde kırmızı bir gömlek ve kot pantolon vardı. Mia kahverengi saçlı, yeşil gözlü, 1.60 boylarında bir kızdı.
Günler sonra bir kadın polis merkezine geldi ve Armando'nun daha önce kendisini rahatsız ettiğini anlattı. Armando önce görüşmek istemiş, kadına bir not vermiş ancak reddedilince penceresini kırmıştı. Marcano ailesinin avukatı haklı bir sitemde bulundu ve apartman yönetimini hedef aldı. Bu bir yönetim ihmalkarlığı. Neden geçmişi hakkında bilgi toplamadılar? Eğer Armando'yu iyice araştırıp işe aldılarsa bu ne saçma bir inceleme, ne tür bir inceleme. Bu adama daireye girme yetkisi veriyorsunuz ve bu adamın geçmişinde bir taciz olayı var. Apartman yönetimine göre ise prosedürlere uygun resmi bir inceleme yapmışlardı. Armando'nun soygun ya da cinsel saldırı kaydı yoktu. Eylemleri hakkında daha önce herhangi bir şikayet alınmamıştı. Armando'nun sarkıntılık yaptığı ve penceresini kırdığı kadın polislere şikayette bulunmamıştı. Yani apartman yönetiminin bu konuda herhangi bir suçu yoktu. Çok daha önce, 8 yıl önce Armando'nun bir okula maddi hasara yol açan bir cihaz koymak suçundan tutuklandığı açıklandı. Armando şaka yapmak amacıyla bir okul yurduna plastik şişeden yaptığı bir patlayıcı koymuştu. Günler geçti. Ekipler artık Mia'yı yakın çevrede aramayı tamamen bırakmışlardı. Daha sonra Armando'nun cep telefonu kayıtlarına geri döndüler. Armando o gün dakikalarca Mia'nın evinde kaldı. Daha sonra 20.20 ile 20.40 arasında Armando'nun telefonu Mia'nın evinden 40 kilometre uzaktaki bir alanda çaldı. Burası her şeyin çözüleceği yer olabilirdi ve öyle de oldu. Ekim 2021'de o bölgeye giden polis memurları Miya Marcano'nun cansız bedenini keşfettiler. Elleri, ayakları ve ağzı koli bandıyla bağlıydı. Yakınlarda bir çanta vardı. İçinde de Mia'nın gömleği ve kimliği. Cinsel saldırıya dair herhangi bir kanıt bulunamadı. Ölüm sebebi bilinmeyen bir yolla ölüm olarak kayıtlara geçti. Polisler bir yaralama ya da travma keşfedemedi. O yüzden de olayın nasıl meydana geldiğine karar veremediler. Baş tıbbi müfettiş Joshua. Bulunma şekline bakarsak bir apartman kompleksinin terk edilmiş bir alanında bulunması bir tür saldırıya işaret ediyor. Ancak ileri çürüme sebebiyle herhangi bir tanımlanabilir yumuşak doku yaralanması bulunamadı. Şerif şöyle diyordu. Herkes bu sonucun farklı olmasını isterdi. Bir şerif olarak, bir baba olarak Mia'yı kaybetmenin üzüntüsünü yaşıyoruz. Mia'nın ebeveynlerinin, sevdiklerinin, dostlarının ve yakın çevrede yaşayanların yaşadığı ve yaşamaya devam edeceği acı ve ıstırabı hayal bile edemiyoruz. Polisler için Mia bir öncelik değildi. Muhtemelen bu vakanın sıradan bir kaybolma vakası olduğunu düşünüyorlardı. Bu andan sonra her şey Mia'nın ailesine düştü. Kanıtları topladılar ve polisleri işleri yapmaları için zorladılar. Mia Marcano anısına 14 Ekim'de bir cenaze töreni düzenlendi. Akabinde Florida'daki bir mezarlığa defnedildi. Ailesi adına bir vakıf kurdu ve çiçek yerine bağış göndermelerini istedi.